Hadi gel silah atalım. Bir gelsene. Hayır, buradan silah atalım. Orada topu başka yere gidiyor. Gel gel şuradan silah atalım Ayaz. Bak topu koyalım. Ayaz. Bak ben topları topluyorum. Ayaz. Ben topları topluyorum. Hadi gel bak. Koyuyorum topları buraya.
Bak bak.
Hadi. Ayaz. Ayaz gelir misin? Şu silahı atar mısın bir? Hadi bak düğmeye basıyorum. Nişan aldım. Olmadı. Olmadı. Niye olmadı? Şuna yapalım. Evet. Doğu çekil çekil çekil. Çekil Doğu, sana nişan alırım. Wow, bir sürü top attım Doğu. Bir sürü topla nişan aldım. Süper oldu, süper. Atıyorum. Atıyorum. Doğu çekil. Çekil Doğu. Doğu çekil annem. Hadi tamam çekil. Oley. Bir sürü. Evet. Ayaz gelsene biraz silah sıkar mısın? Doğu bana... Doğu benim silahlarımı topluyor şu an. Evet.